Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Elbette ki namaz müminler üzerine vakitleri belli bir farzdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, Allah kullarına 5 vakit namazı farz kılmıştır. Namazın herhangi bir rüknünü zayi etmeden ve hafife almadan her gün 5 vakit namazını kılan kimseyi cennete sokmaya Allah söz vermiştir. 5 vakit namazı kılmayan kimseler için Allah'ın bir sözü yoktur. Dilerse onları azap eder. Dilerse cennete sokar. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Namazın misali şuna benzer. Sizden biriniz kapısının önünden bir nehir aksa ve bu nehirde her gün 5 kere yıkansa ne dersiniz? Acaba üzerinde hiç kir kalır mı? Bu soru üzerine sahabe-i kiram dediler ki, bu hal onun üzerinde kirlerinden hiçbir şey bırakmaz. Bu cevap üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdular ki, İşte 5 vakit namaz da böyledir. Suyun kirleri giderdiği gibi namaz da günahları ve bütün hataları siler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Büyük günahlardan sakınıldığı takdirde 5 vakit namaz vakit aralarındaki günahlara kefarettir. Nitekim Cenab-ı Hak da şöyle buyurur. Gündüzün iki ucunda, gecenin de ilk saatlerinde namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Bu, öğüt almak isteyenlere bir hatırlatmadır. İmam Buhari, Müslim ve diğer hadis alimleri İbn Mesud radıyallahu anh'tan şöyle rivayet ederler. Adamın biri yabancı bir kadını öpmüştü. Bunu gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlattı. Sanki bunun kefaretini soruyor gibiydi. Bunun üzerine şu ayeti kerime indi. Gündüzün iki ucunda, gecenin de ilk saatlerinde namaz kıl.
Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Bu, öğüt almak isteyenlere bir hatırlatmadır. Adam sordu. Ey Allah'ın Resulü, bu ayet sırf benim için mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bu ayet onunla amel eden ümmetimin her ferdi içindir. İmam Ahmet bin Hanbel, Müslim ve diğer hadis alimleri Ebu Ümame radıyallahu anh'tan şöyle rivayet ederler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber mescitteydik. O esnada bir adam geldi ve dedi ki, Ey Allah'ın Resulü, ben bir günah işledim. Bana bu konuda Allah'ın takdir ettiği cezayı ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adama cevap vermedi. Adam talebini bir veya iki defa daha tekrar etti. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yine sükût buyurdu. Derken namaz vakti girdi ve namaz kıldı. Allah'ın Resulü namazdan çıkınca adam yine peşine düştü. Ben de adamı takip ettim. Ona vereceği cevabı duymak istiyordum. Efendimiz adama sordu. Evinden çıkınca abdest almış, abdestini de güzel yapmış mıydın? Adam da, evet ey Allah'ın Resulü. Efendimiz tekrar etti. Sonra da bizimle namaz kıldın mı? Adam, evet ey Allah'ın Resulü. Efendimiz, öyleyse Allah günahını affetti buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Münafıkla aramızdaki fark, yatsı namazıyla sabah namazı arasında hazır bulunmaktır. Bunlar münafıklara ağır gelir. Yerine getirmezler. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Namazını kılmadan Allah'ın huzuruna varan kişinin Allah diğer iyiliklerine değer vermez. Allah'ın Resulü şöyle buyurur. Namaz dinin direğidir. Onu terk eden dinini yıkmış olur.
Kim abdestini güzelce alarak ve vaktine itina göstererek beş vakit namazını kılmaya devam ederse, kıyamet gününde namazı kendisi için bir nur ve kılavuz olur. Namazı terk edip zayi edenler Firavun ve Haman ile beraber haşredilir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cennetin anahtarı namazdır. Efendimiz yine şöyle buyurur. Allah kullarına kelime-i tevhid dışında namaz kadar kendisine sevimli gelen bir ibadet farz kılmadı. Eğer Allah katında namazdan daha sevimli bir ibadet olsaydı, melekler o ibadet ile kendisine kulluk ederlerdi. Meleklerden bazıları rükûda, bazıları secdede, bazıları ayakta ve bazıları da oturmuşlar, namaz kılıyorlar. Allah'ın Resulü şöyle buyurur. Namazı kasten terk eden kişi küfre düşer. Yani namazını kasten terk ederek iman ipinden elini bırakan ve direğini yıkan kişi küfre düşmeye yaklaşır. Tıpkı bir şehre yaklaşan için şehre ulaştı, şehre girdi denildiği gibi. Ebu Hureyre radıyallahu an şöyle der. Kim abdest alır ve abdestini de mükemmel şekilde tamamlar, sonra namaz kılmak niyetiyle evinden çıkarsa, o kişi namaz kılma niyetini devam ettirdiği sürece namaz kılıyor gibidir. Onun her adımı için bir iyilik yazılır ve kötülüğü silinir. Buna göre biriniz namaz kılma davetini duyduğu zaman artık geri kalması yakışık almaz. Elbette sizin en büyük ecir alacak olanınız, evi mescide en uzak olanınızdır. Orada bulunanlar sordular. Neden ey Ebu Hureyre? Mescide namaza giderken daha çok adım attığı için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kulu gizli secde kadar Allah'a yaklaştıran başka bir ibadet yoktur.
Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah için secde eden her mümin o secdesiyle Allah tarafından bir derece yükseltilir ve bir günahı silinir. Rivayet edildiğine göre sahabeden biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle der. Allah'a dua et de beni senin şefaatine nail olanlardan ve cennette komşuluğunla şereflenenlerden eylesin. Resul-i Ekrem onun bu talebine şöyle cevap verir. Sen de çokça secde ederek bu hususta bana yardımcı ol. Yine söylendiğine göre kulun Allah'a en yakın olduğu an secde halidir. Yine Allah şöyle buyurur. Onları rükûya varırken, secde ederken görürsün. Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Onların nişanları.